Merhabalar sevgili boğalar ve özellikle yükselen burcunuz boğa ise hoş geldiniz demek istiyorum. Eğer yükselen burcunuz boğa değil güneş burcunuz boğa ise öncelikle benim videolarım içinden öncelikle yükseleninizi izlemenizde fayda var. Yükseleninizi bilmiyorsanız bana başvurabilirsiniz, birlikte hareket edebiliriz. Şimdi sevgili boğalar, Eylül ayı yorumlarımla karşınızdayım. Çokça gökyüzüyle ilgili e, inişli çıkışlı durumlar söz konusu. Çokça kare açıdan bahsedeceğim. Güzel açılardan da bahsedeceğim elbette. E, Eylül ayı genel yorumunu izlemiş olabilirsiniz. Sevgili boğalar, ayın yirmi ikisine kadar güneş sizin beşinci evinizde. Dolayısıyla belki bir tatil planlayabilirsiniz. Tatil yapmadınızsa. Burası sizin eğlence alanınız. Derecesi de güneşin ilerledikçe yirmi iki Eylül'e kadar e, Başak Burcu'nda olacağı için sizi öncelikle tatil konusuna sevk edebilir. Aynı zamanda bu tatil benim için değil, çocuklarım için diye de düşünebilirsiniz. Biraz çocukların istekleri ön planda olacak çünkü ve onların gündemi aslında sizin gündeminiz olacak. Ertelenmiş bazı konuları tam da böyle Merkür Retrosu'nun da gölgeli dönemine denk geldiği için Eylül ayının büyük kısmı Eylül ayına bırakmış olabilirsiniz. Ve ertelenmiş konuları özellikle çocuklarınızın masrafları ya da onlarla ilgili bir yatırım konusunda bu ayı dikkate alabilirsiniz. Çocukların gündemi sizi çok yorabilir ve belki arkadaşlara, dostlara vakit ayıramayabilirsiniz. on birinci evle beşinci evin karşıtlığı bir tarafın ihmali, çünkü bir tanesi Neptün. Bir tarafı görememeniz, bir tarafı belki görmezden gelmeniz, onların size olan ihtiyacını görmezden gelmenize işaret ediyor olabilir. beşinci ev aynı zamanda sevgili alanınız olduğu için yepyeni bir sevgiliye mi işaret ediyor? Eder. Fakat karşıda Neptün olduğunu unutmuyoruz. Bu çok da böyle göz dolduracak biri olmayabilir. Öyle zannedebilirsiniz, öyle olmayabilir. Bunu hiç aklınızdan çıkarmayın. Dolayısıyla bir astroloji danışmanlığı aldığınızda herhangi bir noktadan, benden de olabilir, bir başka arkadaşımdan da lütfen hayatınıza giren sevgiliyle ilgili ufak da bir sinastri çalışması yaptırın. Hani şöyle bir üç beş dakika onunla ilgili de bu nasıl bir ilişki, nereye varacak konusunu bir sormanızda fayda var. Şimdi on birinci ev beşinci ev karşıtlığı, hem de tam anlamıyla yirmi ikinci derecede karşıtlığı buranın yirmi ikinci derecesindeki sabit yıldızları da işaret ediyor. Ama bunu başka bir video konusu yapabiliriz elbette. dört Eylül'de Merkür Satürn üçgeni var. Bu da sizin onuncu ev ve altıncı evinizle ilgili. Şimdi bu üçgen açı iyi bir açıdır ve ortaklığa işaret eder. onuncu ev kariyer alanınız, altıncı ev iş alanınız. Dolayısıyla kariyer, statü, bunu belirleme noktanızda altıncı evdeki e, Satürn'ün çok ciddi uyarıları var. Yani yaptığınız iş ve yöntemleriniz, işi yapış şekliniz bakalım doğru mu, net mi, sürdürülebilir biçimde mi? Bu çok önemli ve bunun benzeri bir açı ayın son gününde de yaşayacağız. onuncu ev ve altıncı evinizde böyle bir şey varsa hayalini kurduğunuz işi sıfırdan kurabilirsiniz. Şimdi bu üçgen açı olduğu için Merkür Satürn bir girişimciliğe işaret ediyor açıkçası. Hayalini kurduğunuz işi E, hayata geçirebilirsiniz. Birinden destek de alabilirsiniz elbette. onuncu evde babamız da var. Öyle söyleyeyim. on dört aksında babamız da var. Yani aileden bir büyük olabilir, bir abi olabilir. onuncu ev ve altıncı eviniz arasında böyle bir Merkür-Satürn üçgeni varsa e, hayalini kurduğunuz iş bakalım sürdürülebilir mi, gerçekçi bir girişimcilik mi diye de düşünmeniz gerekir. Çünkü Merkür orada dillendirdiğiniz detaylar. E, başvurularınız, nereye başvurdunuz, nasıl yapacaksınız işi ve onuncu evinizde Merkür. O yüzden de bunlara biraz odaklanmamız gerekiyor. Ki iş arkadaşları arasından da başka bir iş için, başka bir işe, yani şimdiki işinizi bırakıp başka bir işe geçiş için bir destek de olabilir. Bir rakip şirketten bir e, tavsiye, öneri de alabilirsiniz. Bu ara e, sevgili boğaların Eylül'de de Ağustos ayında da benzerini yaşadık. İşle ilgili acabaları var, sıkıntıları var. Tamam mı, devam mı acaba bu şirkette diye düşünüyor olabilir pek çok boğa burcu ve iş arayan boğa burçları da var biliyorum. altı on aksında bu Satürn, Satürn altıda bulunduğu dönem boyunca işle ilgili evet arka arkaya kaygılarınız olabilir. E, bu iş tam anlamıyla istediğiniz bir iş olmayabilir. Şimdiki dolayısıyla bu da yeni bir başlangıç, yeni bir işe başvurma ya da bir mülakat gününe işaret ediyor. dört Eylül'de de biraz odaklanmakta fayda var Merkür-Satürn üçgenine. Bir kare açıdan bahsedeceğim. Venüs-Plüto karesi. Venüs-Plüton karesi bizi altı dokuz aksından istiyor muyuz, istemiyor muyuz acaba dediğimiz bir işle alakalı yine bir gündeme işaret ediyor. Zaten arka arkaya dört beş Eylül tarihlerinden bahsediyorum. Bakın Eylül'ün ilk altısında azıcık gerginiz bu anlamda. Şimdi Venüs-Plüto karesi, Venüs terazide yirmi dört derecede, Plüton da Oğlak'ta. Olmaz olsun dediğinizi duyar gibiyim. Oğlak'tan çıkıp gidecek inşallah. Ülkemizin de biraz yengeç yükselen olduğumuz için rahat ettirecek tam karşı noktamızda çıkıp gittiğinde. Şimdi altı dokuz aksından böyle bir kare açı yaşıyorsanız işle ilgili sizin sorularınıza menfi yanıtlar, olumsuz yanıtlar gelebilir. Başvurularınıza olumsuz yanıtlar gelebilir. Yalnız burada gerçekçi olmanız çok önem arz ediyor. Çünkü gelecekle ilgili köklü değişim demek bu. altı dokuz aksı ama Plüton köklü değişim yapar. Kimyanızı değiştirir, kimyasal değişim yapar. O yüzden buna da biraz e, odaklanmakta fayda var. altı Eylül'de beşinci evinizde bir yeni ay var. Gündem çocuklar, sevgili, çocuklarınız varsa çocuklar. Ee, yoksa evli değilseniz sevgiliniz olabilir buradaki kişi. Ben eşimi sevgili gibi görüyorum da diyebiliyor bazı danışanlarım. Elbette tabii ki yani bu hayat arkadaşımız o zaman. Burası biraz eğlenceli dünyamız ama riskli yatırımlar da buranın konusu, onu unutmayalım. Bitcoin'e para yatırdık, oradan aldık, altına yatırdık diyorsanız işte bu beşinci ev konularına biraz odaklanın dediğimiz günlerde odaklanmanız gerekiyor. Çünkü çocukların sağlığı gibi riskli paranızın da aslında sağlıklı bir ortamda olup olmadığı şu anda kaygınız olmalı. Yani Başak orada biraz sağlığa dikkat diyor. Çocuklarımızla ilgili acaba diyeceğimiz gündemlerimiz olabilir. Yani Covid olurlar mı olmazlar mı diye okula gönderip göndermeme kararı şu ara en çok tartışılıyor. Ben göndermemekten yanayım fakat Elbette tabii ki eğitim çok çok önemli. Ben okulların açılıp açıldıktan sonra da hemen kapanacağı öngörüsündeyim biliyorsunuz. Ve Ekim ayında bununla ilgili beş Ekim yirmi Ekim arasında bununla ilgili kalıcı da bir karar verilir diye düşünüyorum. Gelecekle ilgili yine karar durumu. Bu Başak yeni ayı beşinci evinizde demiştim. Yepyeni bir sevgiliniz de olabilir. Ama yepyeni diyorum. Neden yepyeni diyorum? Gölgeli dönemi Merkür Retrosu'nun henüz başlamadı. Geçmişten gelen biri olmasa gerek. Varsa da ona lütfen yeşil ışık yakmayın derim. Başka da bir şey demeyeyim, siz anlarsınız. Ee, bazı tutum değişiklikleri yapmakta fayda var bu Başak yeni ayında. O kadar söyleyeyim. Şimdi on Eylül ve on dört Eylül arka arkaya iki gün. on Eylül ile on dört Eylül arasında karşılıklı yer değiştirmiş iki yöneticisiyle farklı yerleşim var. Venüs Akrep'te, Boğa'nın terazinin yöneticisi ve Mars da terazide. Şimdi karşılıklı yer değişim hali, karşılıklı birbirini ağırlama diyoruz. Karşılıklı ağırlama, mutual reception durumlarında ikisini birlikte değerlendiririz. on on dört Eylül arasından bahsediyorum. Kavga, entrika, arkadan iş çevirme olabilir. Nerede? yedinci ev, altıncı ev konularında. Çünkü Venüs yedinci evinize geçti ve on dört Eylül'de de Mars teraziye. Dolayısıyla yedi altı arası önem arz ediyor. Bunu şöyle açıklayacağız. Hayatınızdaki kişi kim? yedinci ev muhatabınız kim? Eşiniz olabilir, evli değilseniz de hayat arkadaşınız olabilir ya da bir iş ortağınız olabilir bekarsanız. İşte o dikkate alacağınız kimseyle işi yapış şekliniz, işinize aşırı bir özen göstermeniz ve evliliği ihmal etmeniz söz konusu olabilir. altıncı eve dikkati çekiyoruz burada. İş ve aslında tabii ki fiziksel anlamda da sağlığınız, bunlar eşinizle tam anlamıyla ilgilenemeyişinize ya da iş ortağınıza vakit ayıramayışınıza, fikir ayrılıklarına işaret ediyor. on yedi Eylül'de de Venüs-Satürn karesi var. Bıktınız, usandınız biliyorum kare açılardan. Şimdi on yedi Eylül'de de biraz buraya dikkat etmeniz gerekli. Çünkü yedi ve on aksında olacak. yedinci ev yine evliliğe işaret ediyor ya da evli değilseniz de hayat arkadaşınıza işaret ediyor. onuncu ev kariyer statü alanınız. Yani acaba bu statü değişikliği, evlenmek konusu, e, hayatınıza karşıdaki kişiyi kalıcı olarak almak, almamak konusu kafanızı karıştırıyor olabilir. Eğer evlenme aşamasındaysanız iş ortamınızdan biri de size evlilik teklifiyle gelebilir elbette. Böyle bir açı aslında. Ve yirmi Eylül'de balık dolunayı var. Buna biraz özen gösterelim. on birinci evinizde dilekler, niyetler alanında ve balık dolunayı. Öncelikli olarak hayal ettiğiniz bir şeye kavuşma aşamasındasınız. Ayın sonuna doğru güzel şeyler söyleyeceğim. Güneşle Kuzey Ay düğümünüzün güzel bir üçgeni olacak. Şimdi on birinci evinizde olduğu için bu balık dolunayı ama yirmi sekiz derecede, yani analitik derecede, otuz derecenin son bir iki derecesi. Analitik derecede olduğu için on ikinci evinizde etkileyecektir balık dolunayı. O yüzden biraz daha hassas olabilirsiniz. Biraz da içe kapanmak isteyebilirsiniz. Ama on birinci evinizde bu balık dolunayı istekler, niyetler konusunda hızlı hareket edeceğinizi, karşılığını bulabileceğinizi gösteriyor. Sonrasında yirmi iki Eylül'de artık Güneş Terazi burcuna geçiş yapıyor. Sizin de altıncı evinize geçiş yapacak.
Dolayısıyla işle alakalı aslında daha bir aydınlanmış, güneşin de oraya projeksiyon katkı koyduğu ve altıncı evinizde belki yepyeni bir işe işaret ediyor. Başka bir ortama ya da belki bir terfiye, onurlandırılma halinde geçebileceğinizi gösteriyor. Fiziksel anlamda da sağlıkla ilgili sıkıntılarınız varsa böyle bir güneş terazi geçişinde, güneşin teraziye altıya geçişinde hızla iyileşme söz konusu olabilir. Onu da söylemiş olayım. Merkür Plüto karesi yaşayacağız hemen sonrasında altı dokuz aksında. Bu da yine sıkıntılı bir süreç normalde kare açı. E, fakat dokuzuncu ev, eğer ki akademik kariyer yapıyorsanız ya da akademik personelseniz işinizle ilgili bazı aksaklıklara işaret ediyor. İstediğiniz ve niyet ettiğiniz şekilde ilerlemeyebilir ama eğer ki dokuzuncu evle ilgili bir durumunuz varsa, yani yurt dışına gitmek istiyorsanız bu bir, akademik kariyer yapmak istiyorsanız bu iki, internet, medya, dışarıya lansman şeklinde bir sunumunuz, internet üzerinde bir e-ticaretiniz varsa bu da üç. Bunlar da sıkıntı yaşama ihtimali veriyor. yirmi üç Eylül'de Venüs'le Uranüs'ün karşı karşıya geldiği bir durum var. Akrep'te ve Boğa'da bunlar. Ee, ikisi de on dört derecede. Venüs on dört derece Akrep'te, Boğa'da on dört derece Uranüs ağırlıyor. Ee, bu da yedi bir aksında. Yani ben mi sen mi <laughs> haklısın dedirtir mesela. Ben mi sen mi e, rekabet doğurabilir. Çünkü siz birinci ev konuları, orada Uranüs var. Boğa'yı ağırlıyorsunuz. Uranüs'ü ağırlıyorsunuz yükselen boğa olarak ve tam karşı noktanızda da Venüs varken çok göz dolduran, çok nitelikli bir eş karşınıza gelebilir. Fakat onu tanıdıkça bir rakip, rekabet durumu olabilirliğini görürsünüz. Ama bu aniden gelişir. Yani normalde çok naif, çok saygın zannettiğiniz öyle görünen kişi birdenbire çok e, dişli ya da böyle agresif olabilir. Hani bu birdenbire Uranüs'ün katkısı buraya. Bu karşıtlıkla burada da biraz dikkat edelim derim. Toplum önünde nasıl göründüğümüze dikkat edeceğiz. Ee, yanımızdaki kişiyle bu günlerde. Yani yedi bir aksında böyle bir Venüs-Uranüs karşıtlığı varken e, nasıl göründüğümüz, nasıl hitap ettiğimiz, kavgacı mıyız, uyumlu muyuz toplum karşısında, büyüklerin karşısında nasıl göründüğümüz böyle bir günde çok önem arz eder. yirmi üç Eylül'e odaklanalım derim. yirmi beş Eylül'de Mars'la Satürn'ün artık bir üçgeni var. Girişimcilik, ortaklık, onuncu ev, altıncı ev aksınız. Mars çünkü altıncı evinizde, onuncu evinizde de Satürn var. Kariyer alanınızda. Jüpiter'in de burada olduğunu unutmayalım. Kötü yorumlamayacağız o yüzden. Zaten üçgen açı, onu zaten kötü yorumlamıyoruz. Dolayısıyla şöyle diyeceğiz. altı on aksında Mars'la Satürn'ün böyle bir üçgeni kişiye kuvvet verir, hırs verir, gaz verir. Anlatabiliyor muyum? Yepyeni bir iş ihtiyacı hissedebilirsiniz.
Ve bu işe kavuşabilirliğinizi göreceksiniz. Yani iş görüşmelerine işaret ediyor. Pazarlığa işaret ediyor. Kendinizle alakalı pazarlığa. İşi nasıl yapacağınızı anlatacaksınız. altıncı ev konuları ve kariyerle de ilgili bir dengeyi bulma söz konusu. Çünkü Satürn onuncu evinizdeyken bu konuda teraziye biraz işaret ediyor. Dengeni bul diyor. Biraz aslında ne kadar özveride bulunacağımızı dikkat edelim. Eğer haritanızda bir Atria varsa, Atria sabit yıldızı, sizi o anlamda paspas bile yapabilirler. İş ortamında, iş anlamında öyle söyleyeyim. Ve yirmi altı Eylül'de o söylediğim güzel gün. Güneşle Kuzey Ay düğümünün güzel bir üçgeni var. iki altı arasında, ikinci ev altıncı ev arasında bu parasal anlamda güzel fırsatlara işaret ediyor. Hiç aklınızdan çıkarmayın yirmi altı Eylül'ü. Parasal anlamda fırsatlar, yatırım anlamında fırsatlar, gelirinizin birden artışı, geliriniz artacak. Bu neden hep birden diyorum, söyleyeyim size. Uranüs sizin kendi yükseleninizdeyken hayatınızdaki her şey aniden olur. Size sıkıntı yaratan biri aniden geri adım atar gibi. Ve emek karşılığını alma günü. Yani bugün olmayabilir ama bugünden sonraki bir iki gün içinde olabilir. yirmi altı Eylül'den sonra emeğinizin karşılığını vermek üzere ve bu işi olsa olsa sen bu kadar iyi yaparsın diyerek size bir görev vermek üzere hareket ederler. Bu önemlisin dedirtir. Sizin öneminizi söyletir başkasına. Üstelik de onurlandırılırsınız. Yani bazen parayla primle olabiliyor, bazen de herkesin önünde lanse ettikleri için olabiliyor. Sonrasında yirmi yedi Eylül'de artık Merkür Retrosu'nun resmiyet kazandığı bir tarih, yani ve stationary dediğimiz durağan günü yirmi yedi yirmi sekizi ve retro derecelerine başlıyor. yirmi yedisinde derece almayabilir ama yirmi yedi yirmi sekizinden sonra artık geri gidebilir. Şimdi ben en çok bazı Boğa burcu danışanlarımın daha önceki gölgeli döneminde sorunlar yaşadığını gördüm ve bittikten sonra da örneğin bir Kasım'a kadarki dönemde gölgeli döneminde, sonrasındaki döneminde normale dönmesine rağmen sorun yaşadıklarını gördüm. Yavaşlayan Merkür, durmaya ve geri gitmeye hazırlanan Merkür sıkıntı yaratabilir. Dolayısıyla yirmi yedi Eylül'den önce altı yedi Eylül'den itibaren gölgeli dönemindeyiz diyebilirim. Bana kızıyorsunuz biliyorum, zaten yılda üç kere en az Merkür Retrosu yaşıyoruz. Üstelik de bunu iki ay yaşatıyorsun diyorsunuz. Fakat bu eski konuları, eskide kalmış bazı sorunları tekrar gözden geçirme mecburiyeti veriyor. Zorunluluğumuz buradan. Eskiyle ilgili bir şeyi hayatımıza tekrar almıyoruz ve altıncı evinde olduğunuzu, altıncı evinizde olduğunu unutmayalım. Ve altıncı evinizdeki Merkür Retrosu bakın eski işe işaret edebilir. Eskide kalmış ayrıldığınız bir işe geri döneceğinize işaret edebilir. Mümkün. Eski bir e, tanıdık yeniden hayatınıza girebilir ve belki size iş teklif edebilir. Bu da e, ihtimal dahilinde detaylı bir Merkür Retrosu illaki karşılıyorken çekeceğiz. Ama eski işleri tekrar gözden geçir diyor. İş yerinde sıkıntılı, problemli bir durumunuz varsa maalesef bu yeniden önünüze gelebilir. Hatta bu yeniden yönetimin de dikkatini çekebilir ve yönetimle de eski sıkıntılı durumlar, eski defterler yeniden açılabilir.
Sağlıkla ilgili sağlığı gözden geçir diyor. Fakat eski kronik durumlarınız yeniden depreşebilir, yeniden gündeme gelebilir ya da eski sağlığınıza yeniden kavuşma ihtimaliniz de var tabii ki haritanızda Merkür Retro'ysa özellikle. Sonrasında yirmi bir derece Venüs, yirmi bir derece Neptün'le güzel bir üçgen yapacak. İlahi aşk, romantizm demek bu. Güzel bir aşk, romantizm, hayalindeki şansa kavuşma, hayalindeki fırsatlara kavuşma anlamına geliyor. Venüs zaten yönetici gezegeniniz. Neptün'ün buraya güzel bir üçgenini yıl boyu bekleriz. Bakın yıl boyu bekleriz. Bazıları için evlenme teklifi almak olabiliyor. Bazıları için kendi işini kurmak olabiliyor. Demek ki neymiş? Bugüne de biraz dikkat edelim Venüs-Neptün üçgenine. yirmi dokuzu olması lazım galiba, yirmi dokuzuydu. Ve Venüs'le Jüpiter'in bir e, zorlayıcı bir kare açısı var. E, sizin için bu yedi on aksında. Biri muhatabınızın biri evliliğiniz ve diğeri de kariyer noktanız. Kariyerde abartılı hareketler, e, kariyerinize abartılı bir e, adım atma. Jüpiter orayı büyüteceği için kare etkisindeki sıkıntıyı da büyüteceğini dikkate alıyorum. Bu otuzunda özellikle kare açında zorlayıcı bir durum var ve fedakarlık bekleniyor demektir. yedi on aksı olunca eş de fedakarlık bekliyor. Artık şu işinden azıcık uzaklaş, bizimle ilgilen diyor olabilir. Ya da tam tersi senin işin kariyerin yüzünden bir türlü evlenemedik de diyor olabilir karşınızdaki kişi yedi on aksında olacağı için. Sevgili boğalar, şimdi Eylül ayının detayları bunlar. Size özel yorumları bunlar. Kanalımı takip etmiyorsanız, eğer ki yeni tanıştıksa takip etmenizde fayda var. Ayrıca danışmanlık için bana aşağıdaki iletişim bilgilerimden ulaşabilirsiniz. Benim danışmanlıklarım iki saatlik, yaklaşık iki saat süren bir görüşmeyle karşılıklı hem doğum haritanızın analizi, tabii öncesinde çalışmış oluyorum. iki yüz yirmi kadar e, sabit yıldızdan hangilerinden etki aldığınız, en az on kadarından etki alıyorsunuz ve varsa kraliyet yıldızlarınız ve sonraki altı aylık gelecek öngörülerinize dahil olacak şekilde çok geniş kapsamlı bir danışmanlık biçimi. O yüzden e, başvurursanız bununla ilgili çok keyifli bir çalışma yaparız. Ve sonrasında da yine sonraki haftalarda, sonraki aylarda elbette ana haritanız bende olduğu için sürekli olarak irtibatta oluruz. Görüşmek üzere, hoşça kalın şimdilik.